Büyük sıkıntı yapıyoruz ha.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber kanalımın ikinci videosu olarak kupa kasma videosu yapacağız. İso buradasın değil mi?
Hı?
Tamam, buradaymış. Hazır verdim ben de. Arkadaşlar on yedi bin beş yüz kupa olmaya çalışıyoruz. kırk dört kupa var şu anda. Yakında ailem tarafından...
Ne kaybettik?
Yo, hiç de kaybetmedik. Kanka Nani var, Nani. Nani var, Nani var, Nani var. Kanka bu neymiş ya? Aa! Kanka bu neymiş ya? Sen nasıl kaçtın bunları? Ya! Öldüm. Kanka düşük karakter al ya.
Kanka. Efecan.
Ha.
Kanka o zaman benim taktiği yapalım.
Ne?
Benim gittiğim yerde kal, tamam mı?
Ha.
Ama sen de iyi oynadığın bir karakter al yani.
Bo aldım.
Tamam. İyi, o da iyi.
Aksesuar koyacağım, ulti doldur hemen.
Aynen aynen. Kanka.
Ha.
Ne oldu? Ben de açayım. Efecan gel.
İso aks koydum, iki dakika ulti, ulti tamam.
Şuraya gel, şuraya.
Gel ulti doldurak sonra geçeriz.
Benim
Gelirse alırız zaten. Veya alamayız, alamayız İso ya. Hiç boşuna bakma, kaç.
uğraşmaya gerek yok, topuk.
Aa, aa. İso sen yedi yüz ne yaptın ya?
Kanka benim taktiğim bu, topuk.
Şurayı düzgün topla sil şunları.
Tamam tamam.
Bunlar bak sabah sana diyorum şunu şey yap.
Anne çıkar mısın? Kapım. Evet arkadaşlar, tekrardan basıldık. Aa, ucu ucu.
Topuk.
Ben he.
Efecan.
Anne sen neredesin?
Ay. Yordular arkadaşlar beni bunlar. Durmadan giriyorlar odaya.
Sen boğda kal, tamam mı?
Ha.
Ben şey alıyorum.
Düşük kupa al oğlum ya.
Ne alıyorum? Ben tik alıyorum kanka.
Olur. Kasarız.
Bu arada ben tikleri koy yaptım kanka yirmi rütbe, haberin olsun.
Helal. Ben tik yapmadım.
Ben tiki yaptım, tik de kolay oldu.
Yanlış hatırla...
Ortaya alıp ortaya alırsak maç bizde.
Ortaya at direkt ben mayınlarını. Ben yukarıdan giriyorum. Diyecektim Bibi var. Bibi var, alamayız.
Bibi topladı abi ya. Dynamike var. Dynamike Bibi'nin arkadaşı, takım arkadaşı. Şöyle.
Baba.
Kanka ben topukluyorum.
Aga topuk. Kankam topuk.
Dynamike beni sal. Sal beni.
Ya abicim beni bir sal.
Vurma oğlum. Kanka, kanka gel burada ul- ultiyi at.
Vurma lan. Totem bas.
Şuradan aks bastım. Topla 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 topla. Benim zaten bir kısmım vardı. Şu anda biraz da ultim de olacak. Ben girişi atıyorum.
Kanka biz en iyisi şurada pusalım. Tamam mı? Hiç gitmeye gerek yok.
Şuraya attım. Biz üstten gelenleri alırız.
Ben şöyle alta doğru attım bir tane.
Tamam. Altta biri varmış galiba. Alta doğru gitti zaten. Kanka
Oo, birine vurdu, iyi vurdu.
iyi vurdu mu lan?
Birine bayağı iyi vurdu kanka.
İyi o zaman. Bir tane daha at.
İkinci ulti.
Birisine gidiyor yine. Kanka birazdan buradan kaçmamız gerekecek. Hızlı ulti de olur. Tamam benim gel şu çalı aşağıdaki çalıyı şura.
Şuraya koy. Tamam.
Buraya koydum.
Kur.
Şuraya attım.
Ne oldu? Yok, ben de açamadım zaten.
Kanka at çabuk at. Bibi geliyor.
Oha.
Bibi geliyor. Bibi geliyor.
Aga topuk. Aga topuk.
Yok kanka olmadı. Toplayamadık.
En azından eksi yemedik yani.
Ben sıfır aldım sen.
Sıfır.
İyi.
Dur nani alayım.
Ben de boyu değişeyim mi? Değişmeyeyim ya kalsın.
Yok yok burada kal kanka. Ulti önemli.
Ulti sayesinde mesela az önceki kaçabildik bayağı. Sen attın buraya.
Aynen en azından eksi yemedik yani orada.
Yani.
Kanka yük al. Gel gel.
Kanka biraz yük alak sonra pusak. Kanka internet çoktu ya. Çok kötü internet var şu anda.
Yemin et.
Evet ama geliyorum yavaştan. Şu anda senin yan arkandayım. Ha aldın onu. Dynamike'ı sık. Ma. Sık. Kankas. Gel ya biz.
Kanka şuraya totem. Şuraya to totem kur.
Tamam kuruyorum. Dynamike sorun çıkaracak ama büyük ihtimalle.
Git git git.
Bak Dynamike.
Kur kanka totemi.
Kanka Pam Dynamike orada sorun yaşayacağız. Ama kurdum hadi. Kanka at. Pem'i Pem'e gerek yok. Şeye vur şeye. Neydi adı? Dynamike. Kanka Dynamike alırız. Alamam alamam alamam.
Aga.
Canım yok. Canım yok canım yok canım yok.
Agam topuk.
Kanka ben oraya şeye attım. O tarafa Emzar Emzar.
O taraf coşuyor ya.
Şuraya attım.
Burada Pem'i alırsak ikinci olabiliriz.
Tamam.
İkinciyiz. Aga topuk. Ya topuk.
Hop!
Aa.
Sprout kurtardı. Sprout kurtardı.
Aga Sprout. Ne yaptın?
Run. Kanka şu an var gücüme kaçıyorum.
Var içinde topuklar. Ben neden?
Kanka dal direkt, dal direkt sen. Kaybedecek neyimiz var ki? Sen dal.
Bak bak.
Kanka Emzar burada.
Aga neredesin?
Emzar, Emzar, Emzar. Kanka.
Aga kolay gelsin. Neyse yedi kupa güzel.
Yo bana on kupa verdi.
Efecan.
He.
Kanka.
He. Evet arkadaşlar, şimdilik bu videomuzdan bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Videoda mıydın?